Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi şampiyon inekler sağıma girdi. Kaç litre süt verecekler hep beraber göreceğiz. Günde 3 öğün sağlıyorlar. Tabii 30 litre ve üzerinde süt verdikleri için 3 öğün sağlamaları gerekiyor. Bunlar içerisinde 50 litre, 60 litre süt veren hayvanlar var. Az önce görevli arkadaş hayvanların memelerini ön daldırma ile dezenfekte etti. Şimdi kuruluyor. Bunlar ön daldırma mı?
Bu son daldırma, bu ön daldırma.
He, harika.
Köpük.
Silahları kuşanmış arkadaş. Çalışıyor. Evet, şimdi şuradan başlıkları takmaya başlayacak. Hep beraber göreceğiz. Her bir sağım normalde 7 dakika sürmesi lazım. Tabi ineğin süt indirme hızına göre de değişiklik gösterebilir. Bazı ineklerin meme başı kalemlerinde sorunlar olabilir. Bu 3 memeli mi?
Bu üç memeli.
3 memeli. Bu şekilde memesinde bir deformasyon oluşmuş. Bundan sonra 3 memeli olarak devam edecek hayatına. Şimdi hep beraber göreceğiz kaç litre süt verecekler. Tek bir öğünde. 8 saat arayla bu hayvanlar sağlıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar işi ilerletmişler. Pratik çalışıyorlar maşallah. Ön sağım yapıyor, kontrol ediyor memeleri. Önceden ön daldırmasını da yapmıştı. Şimdi başlıkları takıyor.
Bu hayvanın da memesinin bir tanesi kör. 3 memeyle çalışıyor. Bakalım ne süt verecek. Evet, bir taraftan yeni hayvanlar geliyor sağım için. Hoş geldin. Çok fazla yaklaşmayayım şimdi, ağzımın üstüne bir tane boklu bir depik yemeyeyim. Dur oğlum dur, üstümüze işeme dur. Çok yakınmış memeleri birbirine, değil mi?
Evet. Ondan dolayı şey
Evet. Şu anda görebiliyor muyuz kaç litre süt verdiklerini ekrandan?
Şu anda
Kaç olmuş?
bu 5.90. Bu 10.43.
İlk taktığımız bu değil mi?
Evet.
İlk taktığımız 10 litre olmuş arkadaşlar. 10 litre. Bekliyoruz. Daha yeni başladı sağım.
Bu 13 litre.
Kaç litre bu?
13.
13 litre. Bir sağımda 13 litre vermiş bu hayvanımız. Yanındaki hayvanımız tek sağımda 12,80 vermiş. Bu ekran tanımlamıyor galiba. Bu 8,90 vermiş. Evet. Bazı ekranlar çalışmıyor. Hele şu tarafı bir birlikte takip edelim bakalım. Şurada yine de kaçak var.
Bunlar hangi grup? Yüksek grup mu?
8. Bunlar son grup. 8.
Yüksek grup mu bu?
Ha, yüksek grup.
Düşük grup mu? Normal grup mu?
Bunlar yüksek grup hem de o satıldıya ayırdınız o grup.
Hem satılan yüklenmeyi bekleyen, değil mi?
Hem de yüksek grup.
Evet.
Hem satılan yüklenmeyi bekleyen hem de bunlar da son daldırma mı yaptınız?
Evet, ondan.
Evet, son daldırma yapıldı. Yine dezenfekte edildi. Şimdi sürüye bu şekilde gidecekler bakalım.
10.22.
Güzel. İlk sattığımız hayvan şu anda 11.34 oldu. 11.34 süt vermeye devam ediyor. Bu ikinci hayvanımız 7 litre. Üçüncü hayvanımız 8 litre. Devam ediyor. Bu hayvanımız 19 litre. Şunu düzler misin abi? Şunu düzler misin? Şu an bu grubun içerisinde en yüksek süt veren bu oldu. Şu ana kadar 19.72 yani 20 litreye yaklaştı. Bu da günlük 60 litre demek. Sırayla bakarak gidiyoruz. Sağım devam ediyor. Bu 18 litre bakın arkadaşlar. Sadece tek sağımda 18 litreye ulaştı. İşte gördünüz 14 litreye ulaştı. Devam ediyor. Bekliyoruz. Bu grup çıktı. Şimdi yeni bir grup gelecek. Tekrardan baştan bir daha bakalım. Evet, bu hayvanımız 11.66 oldu. Öğünde bu 7.70. Bu 8.23. Yani 25 litre ortalama vermiş olacak günlük itibariyle. Bu hayvanımız 25 litre ortalama vermiş olacak. Böyle devam ederse bu hayvanımız 19.72 ile bitirdi işi. Yani günde 58 litre ile 60 litre arası süt veren bir hayvanımız şu anda bu hayvan.
Evet, bu hayvanımıza bakalım. 12 litre öğünde vermiş. 36-37 litre demektir. Bu hayvanımız süt vermeye devam ediyor. 18-63. Yani bu da 55 litreyi bulacak. 15 litre 45 litreyi bulacak. Bu şimdi öğleden sonra sağımı. Normalde sabah verdikleri süt, tabii en fazla sütü sabah veriyorlar. 11 litre öğünde, 6 litre öğünde. Yani bu düşük verenler niye veriyor diye soracaksınız. Onlara da cevap vereyim. İşte 13 litre. Bunlar öğün. Yani günlük ne demek? 40 litreye yakın süt verecek demek. Peki 6-7 litre verenler ne demek? İşte onlar 18-20 litre artık kuruya çıkacak olan hayvanlar. Yani artık süt verme dönemleri sona eren, gebelikleri ilerleyen hayvanlar. Satışa konu hayvanları bu şekilde satın almak isteyen insanlar gelip bizzat başında durarak hayvanları teker teker kontrol ederek verdikleri sütü görerek satın alabilirler. Ya bu 18 litrenin üçüncüsü, 55 litre, 45 litre. Bunlar yeni geldiler. Şimdi sağılacaklar. Önce memeleri siliniyor.